Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Hazırsanız bugünkü konumuzla giriş yapmak istiyorum.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bazı insanlar acıdan kaçmak için yaşamayı öğrenir. Ama fark etmeden o kaçışın içine hapsolurlar.
Hı hı.
Çünkü yüzleşmek yıkar. Ama belki de yıkılmadan yeniden kurulamazsın. Neden insanlar acıdan bu kadar çok kaçıyor?
Evet, bunu ben de merak ediyorum açıkçası. Ya tamam, normal. Yani acıdan kaçma isteği kadar normal bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü e, beynimiz hazza odaklı bir organdır ve haliyle ona acı veren şeylerden bir an önce uzaklaşmak ister. Ama bir de ruhumuz var ki o da maalesef ki acı çekmeden olgunlaşmıyor. Ama e, senin de dediğin gibi e, acı çekmekten kaçmayı hayatının merkezine aldığın zaman e, daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi konfor alanının dışına çok çıkamıyorsun. Ya da e, işte ya da o e, sana acı vereceğini düşündüğün şey giderek gözünde büyümeye başlıyor ve sen e, acı çekmekten daha fazla korkmaya başlıyorsun. E, burada böyle bir denge söz konusu maalesef ki. Yani kaçtığı şey senin gözünde büyür. E, haliyle de e, sana daha fazla acı vereceğini düşünürsün.
Peki, sadece bize acı veren şeylere odaklanmak bizi daha çok olumsuz etkilemez mi aslında?
Heh, evet, evet. Bir de bu bu tarafı var ki e, acı çekmekten korkan insanlar genelde çözüme odaklı değillerdir. Çünkü çözüme sahip olabileceğini, yani e, bir kriz karşısında çözüme sahip olabileceğini düşünen insanlar, buna eninde sonunda ulaşabileceğini düşünen insanlar bir kere kendilerini daha güvende hissederler. Haliyle de e, acı çekmek onlar için çok büyük bir sorun olmaktan çıkar. Ama şimdi çevremdeki insanlarda ve e, yaptığım seanslarda da ben ne gözlemliyorum biliyor musun? Genelde insanlar seanslara geldiğinde sıklıkla şu cümleyi kullanıyorlar. Artık acı çekmek istemiyorum. Ben de onlara şu cevap veriyorum.
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil.
Acı çekmemiz gerekiyor.
Tabii ki
Acı çekmemiz gerekiyor.
evet. Ya hayatın içerisinde olan bir şey bu. Yani bundan kaçarak yaşayamayız. O zaman acı çekmek bizim korkumuz haline dönüşüyor. Ben de onlara diyorum ki yani bu mümkün değil ama gel sana acıyla nasıl başa çıkabileceğini öğreteyim. Bu da sana kendini güvende hissettirir.
Peki bu biraz da kötüyü görmeden iyinin değerini anlayamazsın gibi bir durum olabilir mi? Acı çek.
Açıkla bakayım.
Çünkü şu, şu yüzden söylüyorum bunu. Ee, kötü şeyler yaşamazsak, hep mutlu olursak bu da bizi sıkar. İnsanı sıkar.
Tabii, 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 tabii. Yani kriz kriz yönetimimiz nasıl gelişecek?
Üzülmeliyiz.
İnsan yaparak, yaşayarak öğrenen bir canlı. Biz deneyimlerimiz, tecrübelerimiz nasıl oluşuyor? Birinden dinleyerek değil, gözlemleyerek belki ama biz e, nasıl tepki vereceğimizi ancak yaşayarak daha iyi öğreniriz ve şöyle bir cümle var e, her zaman. E, ders, hayattan alacağın ders sen öğrenene kadar devam eder. Eğer ders çıkaramazsan çektiğin acılardan o acıları tekrar tekrar çekmeye mahkumsun bir noktada.
Acı çekmek büyütür aslında biraz da.
Evet, yani zihnin, yani bizim e, ruhumuzun olgunlaşabilmesi için acı çekmeye ihtiyacımız var. Yani kendimize hayır diyebilmek de bir acı çekme e, süreci. Çünkü kendini bir şeyden mahrum bırakıyorsun. İstediğin bir şeyden, yapmak istediğin bir şeyden mahrum bırakıyorsun. Ama genelde bu kendimizi mahrum bıraktığımız şeyler o anlamda anlık hazlar oluyor. Sonrasında da bize zarar veren şeyler, ha, e, zarar veren şeyler oluyor genelde.
Peki, diğer soruma geçiyorum.
Evet.
Kaçtığın o acı, belki de ruhunun dönüşmek için ihtiyaç duyduğu şeyse.
Evet, işte kesinlikle şimdi bahsettiğimiz şey e, biz büyümek, gelişmek istiyorsak acı çekmek zorundayız. Şimdi e, kadınlar ya da erkekler güzel bir vücuda sahip olmak istiyorlar.
Evet.
Bunun yöntemleri acı verici değil mi?
Evet.
Diyet yapmak, spor yapmak bir kere başlı başına bir disiplin gerektiriyor. Senin alışık olduğun şeyler var beslenme konusunda ama onlardan vazgeçmen gerekiyor. Örneğin işte e, hamburgeri çok seviyorsun ama güzel bir vücuda, sağlıklı bir vücuda sahip olmak istiyorsan o haz duyacağın şeyden, haz duyacağından emin olduğu şeyden uzak durmalısın. E bu bize acı verir. Ama biz ruhumuzu kararlı durursak eğitebiliyoruz. Bir süre sonra yerine başka bir şey koymaya başlıyor zaten o. Sadece orada kararlı durmaya ihtiyacımız var. Keza yine aynı şekilde işte spora gitmek. Ne kadar acı verici bir süreç. Spora gidiyorsun, terliyorsun, acayip yoruluyorsun.
İşte kasların ağrıyor, yırtılıyor kasların vesaire. Kendini çok bitkin hissediyorsun, spordan çıkıyorsun, akşam arkadaşların bir şeyler yapıyor ama senin oraya gidecek halin yok. Dinlenmeye ihtiyacın var. E, beslenmeni ona göre düzenliyorsun. Yani e, bir e, maratoncunun, olimpik bir maratoncunun bir e, röportajında dinlemiştim. Mesela adam işte maraton koşucusu, kırk kilometre küsür koşuyor başladığı zaman. Yıllardır çocukluğundan beri bu iş üzerine uzmanlaşmış ve şampiyonlukları da var. Bir röportajında şöyle demişti. E, koşmaya başladıktan bir süre sonra ne zaman yarışa katılsam, yarışmalara katılsam koşmaya başladıktan bir süre sonra e, kaslarım ağrımaya başlıyor. İşte ciğerlerim yanmaya başlıyor. Kalbim çok hızlı atmaya baş- başlıyor. Çünkü kaslara yeterince kan pompalamalı ki oksijen gitsin. Kaslar enerjisini alsın ve devam edebilsin. Orada durursam ve vücudum benle pardon e, vücudum benle deli gibi savaşmaya başlıyor. Durmaya durmak zorundasın. Durum yani koşmaya devam edemezsin. Orada durursam ben diyor bir daha harekete geçemem. Ama bunlara kafayı takmadan sadece koşmaya devam edersem vücudumun buna uyum sağladığını keşfettim.
Acıdan sonra devam edebilirim.
Evet, acıdan sonra uyum sağlama süreci gelir artık. Yani vazgeçemiyorsan, bırakamıyorsan zaten bizim biliyorsun en önemli yeteneğimiz uyum sağlama yeteneğimiz ve gelişmiş oluruz. Öğrenmiş oluruz. Evet, o yüzden e, kaçmaya çalıştığımız şey o acı bizi büyütecek olan şey aslında. Orada kendi zaferlerimizi çalmamalıyız.
Peki bu durumda tam olarak yapmamız gereken ne? Ne yapmalıyız?
Burada bizim yapmamız gereken şey işte genel olarak bahsettiğimiz gibi e, bazen evet kaçabiliriz acıdan. Bunu tercih etmeyebiliriz ama bir şeyden sürekli kaçamayız. Sürekli karşımıza çıkıyor ve biz kaçıyorsak, örneğin işte erteliyorsak ya da işte e, ne bileyim yok sayıyorsak, başkasının üstüne yıkıyorsak o sorumluluğu. Ya ne bileyim mesela çok basit bir örnek vereyim sana. Karnın acıkıyor ama yemek yapmayı sevmiyorsun. İşte dışarıdan sipariş ediyorsun ya da işte etrafında bu olan arkadaşlarına yemeğe gidiyorsun ya da işte e, evinde annen varsa baban varsa ona yaptırtıyorsun bir şekilde. Bu açıdan yemek yapmak istemiyorsun çünkü sevmiyorsun. Ama bir gün buna mecbur kalabilirsin. Mecbur kaldığın zaman ne yapacaksın?
Yapmak zorunda kalacağım.
Evet. Şimdi ben burada şunu tavsiye ediyorum. Hazır konfor alanınız varken, yani istediğiniz zaman yapmayı bırakacakken yavaş yavaş kendinizi maruz bırakın ve öğrenin, deneyimleyin. Yani bu size bir deneyim ve tecrübe katacak uyum sağlama sürecini daha yumuşak atlatabilirsiniz. Ama siz bundan kaçmaya devam ettiğiniz sürece gözünüzde büyüyecek. İşte yemek yapmak şöyle, yemek yapmak bu kadar zor. İşte ne bileyim, işte ellerim soğan kokuyor, sonrasında bulaşık, bulaşık yıkamak zorunda kalıyorum. Benim elim lezzetli değil zaten. Yaptığım yemekler iğrenç oluyor gibi düşünceler de peşi sıra geliyor. Ve biz artık e, bizim için bu basit bir örnek bu arada, işte yemek yapmak çok daha zor bir hale geliyor. Yani motivasyonumuzu olumsuz etkileyen süreçler bunlar. O yüzden kademeli bir şekilde kendimizi maruz bırakıp, örneğin işte yemek yapmayı denemek istedin. Yemeğin güzel olmazsa, başarısız olursan yemek yapma konusunda e, o yemeği atıp dışarıdan yemek söyleyebilirsin ya da başka birine yaptırabilirsin. Değil mi?
Evet.
Evet, yani böyle bu şekilde yavaş yavaş en azından kendimizi maruz bırakabiliriz. Ee, az önce de dediğim gibi e, acı çekmekten kaçtığımızda büyümeyi, olgunlaşmayı da erteliyoruz ki hayat bize bunu bazen mecbur kılıyor. E, biz büyümek ve olgunlaşmak zorunda kalıyoruz. E, kendi zaferlerinizi çalmayın. E, yavaş yavaş kademeli olarak kendinizi maruz bırakabilirsiniz. Yani spor yapmak denince şimdi burada mükemmelliyetçilik de var. Biraz uzatıyorum konuyu ama e, mükemmelliyetçilik de bir miktar var işin içinde. E, mükemmel ya da iyi bir şekilde yapamayacağını düşünen insanlar da kaçıyorlar bundan. E, iyi yapamam ki ben zaten. E, ama ben tamam şunu sormak istiyorum. Yani tam spora başlayamıyorsun. Spora başladın ama iyi bir spora başlayamıyorsun. Bir seviye. Orada ne kadar gelişirsin? Spora başladın ama ilk gün işte ne bileyim ilk iki hafta üç hafta sadece gittin ve yirmi dakika yürüyüş yapabildin. Daha fazlasını yapamadın. Hangi durumda biz daha çok gelişiyoruz?
Yürüdüğüm durumda.
Değil mi? Yani kendimizi beceriksiz görmektense sadece yapabildiğimizin en iyisine odaklanmak, e, bakış açısını değiştirmekte faydalı olabilir.
Kesinlikle. Acıdan kaçarsan kendinden uzaklaşırsın. Ama acıya yaklaşırsan kendine dönersin.
Evet.
Çünkü bazen en korktuğun şey aslında seni özgürleştirecek olan şeydir. Bu konuşma için çok teşekkür ediyorum. Acıdan korkmak yerine yaşamamız gerektiğini daha iyi anladığım bir sohbet oldu.
Hı hı.
Umarım izleyiciler için de böyle olmuştur.
Umarım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Hı hı. Deneyimleriniz bizim için çok önemli. Sizler de farkındalık yaratabiliyorsak bu bizde mutluluk yaratıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.